Herkese merhaba. Geçen hafta Balat sokaklarında dolaşmıştık. Bu haftaki turumuz Fener sokaklarında devam edecek. Hadi şimdi bu iki komşu semti birbirinden ayıran Tahta Minareli Camii'den başlayalım. Tahta Minare Camii fetihten 3 yıl sonra yapılmış ve burası Fener'le Balat'ı ayıran bir sınır gibi. Minaresi tahtadanmış adı üstünde. Daha sonra depremle yıkılınca yenilenmiş. Asıl büyük onarımı 19. yüzyılda buranın hamamcısı Sivaslı Halil Ağa yaptırmış. Evet, Tahta Minare hamamcısı Sivaslı Halil Ağa camiyi onartmada maddi yardımda bulunmuş.
Balat'ın üst taraflarında bir zamanlar bir fener vardı. Fener'in adı da bu fenerden, Fanaryon'dan geliyor. Bizans döneminde Fener ağırlıklı olarak Rumların oturduğu bir yerdi. Ve bu fetih sonrası da aynen devam etti. Fatih Sultan Mehmet eski Bizans hanedanları olan büyük aileleri kente çağırdı ve bu bölgeye yerleştirdi. İmparatorluk çerçevesinde Rum soylularına mensup gençleri sarayına alarak idarede önemli mevkiler verdi. Zaman içinde Fener'de çocuklarını Avrupa'ya tahsile gönderen çok kuvvetli bir entelektüel sınıf oluştu.
Şimdi buradan Ortodoksların merkezi Patrikhane'ye giriyoruz. Fetih'ten sonraki ilk Patrikhane Havariyun Kilisesi'ydi. Havariyun Kilisesi'nden sonra bugün Fethiye Camii olan Pammakaristos Manastırı'na taşındı. Daha sonra da iki yer dolaştıktan sonra 1601 yılında şimdi gezeceğimiz yere geldi.
Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı olarak ikiye ayrıldıktan sonra Bizans İmparatorluğu içindeki Hristiyanlar İstanbul Ortodoks Kilisesi'ne bağlanmıştı ve Doğu Kilisesi olarak adlandırılan Ortodoks Kilisesi 5. yüzyılda Katolik Kilisesi'nden ayrılmıştı. İstanbul'un fethinden 5 ay önce Ayasofya'da kiliselerin birleşmesi için yapılan ayin başta Papaz Gennadios olmak üzere İstanbul'un Rum nüfusunu kızdırmış ve Latinlere karşı protestolar yapılmıştı.
Fetih sonrası Fatih, Rum Ortodoks, Ermeni ve Yahudi topluluklarının dinsel önderlerini resmen tanıyıp İstanbul'a yerleştirerek şehri evrensel bir metropol yapmaya çalıştı. İşte bunlardan biri de Ortodoksları temsilen tayin ettiği Gennadios'tu. İmparatorluk döneminde padişahlar sadece dini işlerde Patrik'i cemaatin dini reisi olarak tanıyan bir berat veriyordu. Osmanlı ülkesindeki kilise ve manastırlarda geçerliydi bu otorite.
Bu kilise eskiden Kadınlar Manastırı olarak kullanılıyordu. Bugünkü hali 18. yüzyıla ait. Kilise 3 parçaya 3 nefe ayrılmış ve 12 tane sütun taşıyor. 12 sütun 12 havariyi temsil ediyor. Hristiyanlığın 12 havarisini. Her bir sütunun üzerinde de havarilerin resimleri madalyon içine yerleştirilmiş. Aya Yorgi Kilisesi'nin en önemli parçalarından biri 3 tane mozaik ikon. Bu mozaik ikonların ortasındaki bölümde Hazreti İsa'yı görüyoruz. Onu temsil eden harfler iki yanında. Sağ tarafında melek patrikhaneyi taşıyor. Sol tarafındaki melek ise Aya Yorgi Kilisesi'ni taşıyor. Ayrıca kilisenin ahşap oymacılığı çok önemli. Çünkü çok eski ve ustaların elinden çıkmış bir oymacılık bu. Abonoz ağacından yapmışlar bu oymaları. Daha sonra yüzyıllar içinde üzerine varak atılarak sarı bir renk almış. Bu da kilisenin en önemli özelliklerinden biri. Aya Yorgi Kilisesi'nin içinde 3 tane tabut var. Bunlardan birisi Azize Öfemya'ya ait. Kadıköylü bir azize olan Öfemya, Hristiyanlık tarihinde çok özel bir yere sahip. Çünkü Hristiyanlığın ilk azizelerinden. İkinci tabutun sahibi de 6. Leon'un, Bizans İmparatoru 6. Leon'un eşi Teofano'ya ait. Bu bölgede Avrupa Birliği, UNESCO, Kültür Bakanlığı, Fatih Belediyesi işbirliği ile 200'e yakın ev restore edildi. Arkamda gördüğünüz bina da bunlardan biri.
Gel. Gel Almanya'dan izlersin beni, gel.
Ay dökmeyin teyze, durun.
Ay.
<laughs> İsminiz nedir? Çok güzel çiçek suluyorsunuz.
Mavi. Maviş Kara.
Maviş, gerçek isminiz mi?
Evet. Evet.
Peki nereden geldiniz Balat'a? Kaç yıldır burada yaşıyorsunuz?
60'ta geldim. 1960'ta geldim. O senelerden beri Rize'den.
Nereden? Rize'den.
Rize'den.
Peki seviyor musunuz burada olmayı? Yoksa özlüyor musunuz Rize'yi?
Vallahi Rize'm daha güzeldir.
Öyle mi?
Karadeniz, yemyeşillik, çayı. Oradaydım. Şimdi yine gideceğim.
Şimdi bu yokuştan Fener Rum Lisesi'ne doğru çıkıyoruz. Buranın sonunda Moğolların Meryemi Kilisesi'ni ziyaret edeceğiz. Bu lisede de bugün yaklaşık 60 öğrenci okuyor bu arada. Şimdi buradan Fener'in en büyük ailelerinden Kantakuzenlerin evine giriyoruz. Ama bu ev Dimitri Kantemir tarafından kullanıldığı için Kantemir Evi olarak biliniyor. 15 yaşında İstanbul'a gelen, 22 yıl bu kentte kalan Kantemir, tarihçi, yazar, müzisyendi. Bugün Romanya topraklarında olan Eflak ve Boğdan Osmanlı İmparatorluğu'na dahilken prensleri bu kentte rehin tutulurdu. Kantemir de bu prenslerden biriydi ve bu evde yaşamıştı. Kantemir'in evi geçtiğimiz yıllarda Fatih Belediyesi tarafından restore edildi ve 2 yıl önce açıldı. Üst katı Romanya'ya verildi. Kantemir Müzesi olarak faaliyette. Fakat ara ara gezebiliyorsunuz burayı. Alt katı ise bir kültür sanat merkezi olacak, heykel atölyesi olacak burada. İşte resim çalışmaları yapılacak. Ama henüz o da tam faaliyete geçmemiş durumda.
Fener'de Fenerli Beyler denilen bir sınıf vardı. Fenerli Beyler sarayda tercümanlık yapan, ticaretle zenginleşen bir Rum aristokrasisiydi. Osmanlı İmparatorluğu'nun Rum milleti tanımı içinde Sırp, Bulgar, Romen ve Arap vatandaşlar da yer alıyordu. Dimitri Kantemir'in bir Boğdan prensi olarak başladığı yaşamı insana özgü zayıflıkların da hikayesi. Ruslarla gizli bir anlaşma yapıp Osmanlı'ya ihanet etse de Kantemir'in bu topraklarla ilişkisi hep sürdü. Bir entelektüel olarak yazdığı tarih kitabının yanı sıra bestekarlığı, kendi icadı bir sistemle notaları kağıda geçirmesi 300'den fazla Türk müziği parçasının günümüze ulaşmasını sağladı.
Burası da Moğolların Meryemi Kilisesi. Bu kilise Fatih Sultan Mehmet'in çıkardığı özel bir fermanla camiye çevrilmeden kalmış tek kilise. Kilisenin masal gibi bir hikayesi de var. 13. yüzyılda Bizans İmparatoru 8. Mihail Paleologos iktidardayken Osmanlı ordusunun ilerlemesini durdurmaya çalışır ve Moğollarla bir anlaşma yapar. Gayrimeşru kızı Prenses Maria'yı Moğol İlhanlı İmparatoru Hülagü Han'la evlenmesi için de İran'a gönderir. Ancak prenses Kayseri'de Hülagü Han'ın ölüm haberini alır. Bunun üzerine oğlu Abaka Han ile evlendirilir. 15 yıllık evliliğin ardından kocası da kardeşi tarafından öldürülünce İstanbul'a döner. Bir manastıra kapanır ve bu kiliseyi yaptırır. Kilise aslında Meryem Ana'ya adanmış ama kurucusundan ötürü Moğolların Meryem'i diye anılıyor. Kilisede Fatih Sultan Mehmet ve Sultan II. Bayezid'in burayı Rum Ortodoks cemaatine bıraktığına dair fermanların kopyalarını görmek mümkün.
Kilisenin etrafındaki sokaklarda 19. yüzyılın izlerini görmemiz mümkün. Rum Erkek Lisesi'nin mimarı Dimadis bu bölgeyi bir bütün olarak planlamış ve buradaki çeşitli binaların yapımına imza atmıştı. Bunlardan en dikkat çekici olanı da bu sıra evler.
Arkamda gördüğünüz Mesnevihane bu sokağa adını vermiş. Burası Mesnevihane Sokak. 19. yüzyılda Şeyh Mehmet Murat Efendi'nin yaptırdığı burası Mesnevi öğreten bir okulmuş. Bu yapı Mesnevi öğreten bir okulmuş. Camisi ve içinde Şeyh Mehmet Murat Efendi'nin türbesi var. Biz sokağa devam edip Sultan Selim Camii'ne gidiyoruz şimdi. Birazdan Yavuz Sultan Selim Camii'ne gireceğiz ama ondan önce bakalım bu civarda oturanlar burayı biliyorlar mı? Size bir soru sorabilir miyim? Yavuz Sultan Selim Camii nerede?
Vallahi bilemeyeceğim de sen dersen.
Bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum.
Burada mı oturuyorsunuz?
Yok, ben şeydi Balat'ta.
Balat'ta. Peki.
Sultan Selim Camii nerede biliyor musunuz? Hemen karşımızda.
Evet.
Burada mı yaşıyorsunuz? Evet. Neresinde?
Karagümrük'te.
Karagümrük'te. Kaç yıldır?
23.
Merhaba.
Merhabalar.
Sultan Selim Camii burada varmış. Nerede?
Hemen karşımızda.
Hemen karşımızdaki.
Evet. Evet.
Evet. Buralı mısınız?
Evet. 46 senedir.
46 sene.
Evet.
Bu mahallede.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Makine işim vardı, kapattım. Emekliyim.
İstanbul'un 5. tepesindeyiz. 7 tepeli güzel kentin 5. tepesindeyiz. Yavuz Sultan Selim Camii 5. tepede 16. yüzyılda yapılmış. Oğlu Kanuni Sultan Süleyman tamamlamış bu camiyi ve gerçekten burası çok huzurlu bir yer. Birazdan içeri gireceğiz, camiyi gezeceğiz. Daha sonra da Sultan Abdülmecit Türbesi'ni ziyaret edeceğiz.
İran seferinden sonra Mısır seferine çıkan Sultan I. Selim, Hadimi Haremeyn-i Şerifeyn yani Mekke ve Medine'nin hizmetkarı unvanıyla dönmüş ve hemen ardından donanmaya ağırlık vermişti. Dedesi Fatih Sultan Mehmet zamanında kullanılan ama ihtiyaca yetmeyen Haliç Tersanesi bu dönemde genişletilmeye başlandı. Kapasite arttırıldı, sefere hazırlandı. Batı seferi için Edirne'ye hareket ettiğinde sırtında çıkan şirpençe nedeniyle Çorlu'daki karargahında vefat etti. Vakıfların restore etmekte olduğu camiyi sadeliğiyle insanı büyülüyor. Mimar Sinan'a mı, Mimar Ali'ye mi ait olduğu şüpheli olan caminin hünkâr mahfilinde restorasyon sonrası çok özel kalem işleri ortaya çıkarıldı. Müezzin mahfilindeki çiçek motifleri de caminin sadeliğine uygun güzelliğiyle dikkat çekiyor. Yavuz Sultan Selim caminin yanındaki sekizgen türbede gömülü. İstanbul'daki Dolmabahçe Sarayı, Beykoz Kasrı, Küçüksu Kasrı, Mecidiye Camii, Teşvikiye Camii gibi pek çok yapı Sultan Abdülmecit döneminde yapılmıştı. Bu külliyede ayrıca Sultan Abdülmecid'in de türbesi bulunuyor.
Sultan 1. Abdülmecit de babası 2. Mahmut gibi veremden hayata gözlerini kapadı. 1861 yılında Ihlamur Köşkü'nde öldüğünde sadece 39 yaşındaydı. Buraya gömülmeyi vasiyet etti çünkü burasını çok seviyordu. Sık sık Cuma selamlığında burada Yavuz Sultan Selim Camii'nde namaz kılıyordu. O yüzden türbesi burada bulunuyor.
Size sorulmaz ama ben sormak istiyorum. Kadir Topbaş'ın İstanbul'unda anılardan kaynaklanan, yaşanmışlıklardan ya da çeşitli ne bileyim tarihi öneminden kaynaklanan semtler, mekanlar nereleri?
Çok. <laughs> Yani İstanbul'un
Siz bütün İstanbul'un başkanısınız ama mutlaka duygusal ilişkiniz olduğu yerler vardır.
her yönüyle, yani İstanbul'da düşünün ki bu yaşa kadar, 45 doğumluyum. Bu yaşa kadar bebekliğiniz, çocukluğunuz, gençliğiniz geçmiş. Ve İstanbul'u bizim gençlik dönemlerimizde tatilini İstanbul'da yapar. Denizleriyle, doğasıyla, çevresiyle bir yaşam kenti. Hemen hemen her noktasından tad almışız, dolaşmışız, denize girmişiz, hatıralarımız olmuş, gençlik yıllarımız olmuş.
Nereleri?
Yani şimdi nereleri söylersin?
Kasımpaşa mutlaka, Beyoğlu.
Kasımpaşa başta tabii yaşamımız Beyoğlu aynı şekilde. Beyoğlu'na çıkmak bambaşka bir kültür, başka bir duygu, bir heyecan. Adasından, Modasından, Suadiye'si, Caddebostan'ın o zaman plajların olduğu, Suadiye'deki köşk ve kasırların bulunduğu, köşklerin bulunduğu dönemler, Boğaz sahillerindeki birçok yerleşim alanları, Küçük Bebeği, Büyük Bebeği veya Sarıyer'ine kadar, Beykoz'una kadar İstanbul'un birçok yerinde tabii ki gençlik hatıraları, güzellikler var. Arkadaşlarımızla beraber gittiğimiz Emirgan Korusu, Emirgan sahillerinde denize girişler, Akıntı Burnu, Tokmak Burnu, İstanbul Boğazı'nın önemli noktaları, bizim için heyecan veren noktaları. Birçok yerinde yaşadık. Baktığım zaman tabii onları hatırlıyorum. O güzellikleri hissediyorum. Ve İstanbul tabii her dönemin kendine göre özellikleri ve güzellikleri var.
Hı hı. Siz kendiniz sıralarsanız bütün altyapı ve hizmetle ilgili olanları dışarıda tutarak İstanbul'un hangi özelliklerini 1, 2, 3 diye gidebilirsiniz? Mesela hani tarihi, işte mistik, coğrafi, öyle size göre sizin İstanbul'unuzda bunlar nasıl sıralanıyor?
Bir de dediğiniz zaman coğrafi güzelliği, konumu. Yine bir, iki değil, tarihi, zenginliği ve derinliği. Yine iki. Ve İstanbul'un tabii ki bir farklı özelliği, adeta kavimlerin geçiş noktasında, kıtaların buluştuğu nokta dediğimizde Avrupa ile Asya arasında geçiş noktasında, İpek Yolu üzerinde öyle bir noktada ki devamlı tarihle iletişim içerisinde olmuş, etkilenim içerisinde olmuş, üzerinde geçiş noktası olması sebebiyle bu kültürlerin Etkileşiminde çok önemli özelliğinden bir tanesi bu, herhalde kültür etkileşiminden olsa gerek ki gerçek anlamda bir barış kenti. Yani yüzyıllardan beri bu şehirde farklı dinlerden, kültürlerden, inançtan insanlar aynı binada, aynı sokakta birlikte yaşıyorlar. Yani hiç birbirlerine ters baktıkları, tavırlar koydukları yok.
İmparatorluk geçmişi, bir imparatorluk kenti yani onun özelliği.
Böyle bir şey. Ya bu bir medeniyetin verdiği bir şey. Burada tabii en benim dikkatimi çeken ve benim çok etkilendiğim bir şey. Böyle bir şehre, imparatorluklar kentine ikinci dönemde tekrar başkan olabilmek ne büyük mutluluk. İnsan yorulabilir mi? Bir söz var Anadolu'da. Yâri güzel olanın gözüne uyku girmezmiş.
Doğru.
Benim yarim İstanbul, hiç gözümüze uyku girmiyor.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun programımıza katıldığınız için, paylaştığınız için.
Sağ olun, bana verdiniz.
Bu hafta Fener sokaklarında dolaşarak İstanbul'u anlamaya çalıştık. Haftaya yeni bir yerde görüşmek üzere, hoşça kalın.